Evet, merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günler olsun, günaydınlar.
Günaydın. Günaydınlar. Yeni güzel, çok sıcak bir güne uyandık. Bugün ilaçlama yapmamız gerekiyor bordo bulamacı. Nasılsınız? İyi misiniz İnşallah? Direkt konuya girdik.
Halil Bey, sen nasılsın? Dün bayağı bir kötüydün.
Dün iyileştim. Dinlendim. Gece yattım. Güzel oldu. Sıcak su torbası. İyiyim. Sağlıklı, sıhhatliyim. İlaç kullanmadan atlattım. Bugün bağlarımızı ve fidanlarımızı ilaçlayacağız. Nasıl yapacağız? İşte malzemelerimiz.
Biraz rüzgarın kesilmesini bekledik.
Ama
Aslında sabah şey için, yani sabah kalktık yapacaktık ama.
ilaçlarımızı hazırlayacağız şimdi.
Evet, şimdi ilacımızı hazırlayacağız. Şöyle bir bordo bulamacımızı hazırladık.
İşte
Bordo bulamacı ama arkadaşlar bu mavi. Yani <laughs> hani bordo olacak, kırmızı olacakmış gibi geliyor ama yani bana öyle geliyordu.
şu renkte, mavi renk.
Böyle renkli bir toz.
Evet.
Tabii biz bunu sulandırdık. Yani şöyle 3 bardak bu şey için tam bir bardak yani gerekiyor.
3 ölçek. Dur, koy, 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 koy. Tamam, sen bu tarafa geçebilirsin. Ben yapayım artık.
Buradan dökelim bunun içerisine bunu.
İlk önce bunun içerisine su koyacağız.
Ha, su koyacağız. Tamam, tamam, su koyalım.
Tabii, acele etme. Acele etmeyelim.
Tamam, ona su koy o zaman sen.
Tamam, acele edecek bir şey yok.
Ben buradan seni göstereyim, sen çek. Şey yap.
Tamam, çeşmeyi aç bakalım. İlk önce bir miktar makinemize.
Onun ucunu baştan dışarı akıtsana Halil Bey biraz.
Tamam, getir.
Heh.
Ya sırtıma gelecek yeri ıslattım ya.
Sapı mı? Olsun olsun, bir şey olmaz.
Bu bordo bulamacını biraz ileri alalım bence. İleri alalım. Ha. Tamam, yeterli. Kapatabiliriz çeşmeyi.
Kapatayım.
Evet. Ya makinemiz 16 litre. Önce bir miktar su koyuyoruz. Bir tane filtremiz var. Evet. 3'te 1'ine su koyduk. Bu filtre ya duracak zaten.
Filtre dursun orada.
Filtre duracak. Ben filtreyi göstermek için söylüyorum.
Ha evet, filtreyi göstermiş.
Filtremizi koyduk. Ondan sonra suyumuzu bırakalım. Şöyle güzel bir yere bırakalım. Ucu kirlenmesin, çamur olmasın.
Evet.
Tekrar şey yapacağız.
<laughs> Tekrar üzerini tamamlayacağız. Halil Bey, onu yukarıya koyalım da sırtımızı alırken kolay olsun.
Evet, aynı. Evet, bir daha sırtımızı alırken bu yukarıda. Artık karıştırma işlemimiz bitti. Gösterebilir misin şunu? Bayağı tortuları kalmadı.
Evet evet. Ona tekrar su koyup çalkalayıp öyle koyarız olmadı.
Burada da yaklaşık 8 litre, 10 litre şey var. Suyun içinde ilacımızı hazırladık. Şimdi çok dikkatli bir şekilde sağa sola kirletmeden yapmamız lazım. Evet. Biraz rüzgar var.
Onu keşke ben burada dökseydim.
Dolmadı değil mi daha?
Yok, hayır. Dolmadı. Evet. Şu anda yarısı kaldı. Biraz daha buna su ekleyeceğiz.
Onu
Ondan sonra
şunu sen şöyle tutabilir misin? Ben onu şey yapayım. Dur, çalkalayıvereyim şöyle.
Tamam.
Güzelce eriteyim. Şuradan dolduruvereyim.
Geri kalan.
Hortumla tekrar şey yapmayalım.
Olur. Arkadaşlar binamızın yan tarafına yeni bir tuvalet yaptırdık geçen yıl Eylül ayında. O tuvaletimiz çok seviyoruz. Çünkü içeride ayrı, dışarıda ayrı olmasında fayda var. Tarlada çalışırken bahçede
Tozuyla, toprağıyla değil mi?
tozuyla toprağıyla tekrar içeri girmenin bir anlamı yok. Lavabomuz dışarıda. Evet.
Hala daha koymamız gerekiyor Halil Bey biraz.
Tabii 16 litreyi dolduracağız. Orada bir çizgisi var, hizası var. Oraya kadar. Rüzgar da kesiliyor biraz yavaş yavaş.
Bunu ilaçlarken maske takalım.
Tabii tabii. Hatta çift maske bile takabiliriz.
Çift maske de takabiliriz.
Tamam.
Yani yine de sonuçta hani doğal bile olsa bir ilaç yani.
Evet. Makinemizi daha önce göstermiştik. Güzel bir makine. Hoşuma gitti. HB marka. Bilmiyorum. Kullanacağız şimdi.
Şey tamamını mı acaba dolduracağız? Bir şey yeri var mı acaba bunun?
Tabii var çizgisi var. 16 litre. Bak şurada ön tarafta bir çizgisi var.
Var mı?
Çevir.
Şurası mı acaba şu?
Evet. Çevir. Orada bir çizgisi var. Biraz daha devam et.
İçeriden de görülebiliyor mu?
Bilmiyorum.
Şu anda ben içeriden hiç tam çizgiye gelmiş muhtemelen Halil Bey.
Tamam. Yeterli. 16 litre oldu zaten. Kaçtı? 3 kova oldu.
Çok az daha koyayım. Tamam.
Evet.
Şöyle şey yapayım da dışına gelen yerleri de yıkanmış olsun.
Tamam. Sileriz onları. Ha, sileriz onları.
Ama şurayı ellemeyin, batırmayalım.
Tamam. Oraya batma, sırtımıza gelecek o.
Tamam.
Orayı bezle sileriz.
Şurasını sadece şöyle bir dökeyim. Heh. Ne kadar da şey yapsak yine de
Ya o kadar olacak. Şimdi geri kalanını bezle sileceğiz.
oluyor.
İlacımız hazır. Şimdi makinemizin diğer makinemizin kurulumunu yapayım.
İlacımız hazır, evet.
Biraz rüzgar kesilince işe başlayacağız.
Aslında şu anda o köşeden başlarsak Halil Bey, o köşede rüzgar çok fazla yok. Bu taraf daha fazla esiyor.
Bakarız şimdi, bir bakalım. Tamam. Tamam. Ben etrafını bir sileyim, temizleyeyim.
Dur ben şurada bez vardı, hemen alayım da.
Evet, rüzgar var henüz biraz, bir miktar. Bu gübreleri bugün yaymam gerekiyor. İş çok. Komşular geldi karşıda. Ağaç budama işlerine başladılar. Bağ budamaya. Diğer komşumuz Kenan Bey hindi, o da devam ediyor ve hindilerin sesleri geliyor.
O da bağlarını buduyor.
Bir gün onları da ziyaret edeceğiz, gideceğiz. Orada 7 tane yavrusu olan bademimiz var. Onlardan bir tanesini biz alacağız. İnşallah bizim yavrumuz olacak. Onları da biz ziyaret edeceğiz. Evet, ilacımız hazır. İlaçlama yaparken bir daha devam ederiz. Tamam. Çok güzel.
Halil Bey tamam bu. Evet arkadaşlar, ilaçlamamızı yapıyoruz. Yani biraz Halil Bey yaptı ama rüzgar çıkmıştı. Şimdi Halil Bey'in boynu ağrıyor diye biraz ben yapacağım. Ondan sonra da biraz Halil Bey yapacak. Böyle böyle bitireceğiz yani ilaçlamamızı da.
Ya 200 kök yok zaten.
Böyle tamamen böyle arkadaşlar bunları bu bordo bulamacıyla yıkıyoruz ki yani bunlara işte böcek gelmesin yani. Yoksa şu anda kış olduğu için, zaten kıştan çıktıkları için belirli bir böcek yok yani bunlarda şu anda.
Ağaç budama işlemimiz bitti. Şimdi ilaçlama. Tamamen yıkıyoruz.
Tamamen yıkıyoruz böyle.
Ağacın etrafında 360 derece dönüyoruz.
Dolana dolana her yerine böyle püskürtüyoruz.
Evet. Maskeli olmakta fayda var.
Tabii üstümüze gelmemesine dikkat ediyoruz.
Evet.
Yani yine de ben böyle üstüme gelmesin diye şey yapıyorum. Şöyle meyve ağaçlarımızı da.
Hafize, rüzgar karşımızda, yani rüzgar olmadığı için zaten gelmez üstümüze.
Evet, çok gelmiyor zaten de yine de ben böyle biraz şu şeylere bakmayayım.
Bak bu şiddetini de ayarlayabiliriz gerekirse.
Gayet iyi şu anda.
Çok güzel. Başarılar diliyorum.
Şuradan itibaren böyle gideyim. Şunları yaptım çünkü şöyle.
Evet.
Bunları yaptım. Şimdi şunlar kiraz ağaçlarımız.
Şu komşumu
Ama bunlardan bazıları kuru ama şu anda tabii bilmiyorum hangisi kuru hangisi yeşereceğini. O yüzden dur, Barış tuvaletini yapıyor ya.
<laughs>
Çok ayıp, çocuğumu çekme amcası.
Hayır, çekmiyorum, çekmiyorum.
Çünkü kişilik haklarına şey olur.
He, evet.
Annesinin kuzusu.
Evet. Ama şu
Tabii Barış'a hiç kum kullanmıyoruz burada artık.
güneşi göstereyim. Şu ormanı, şu yeşilliği. Karşı taraf uyandı. Şurada odunlarımız vardı.
Şu asmayı yapayım Halil Bey. Şunu yapayım.
Yap. Hadi güzel.
Şöyle bir sırayla gitmiş olacağım.
Çok çalışkan. Çok. Çok.
Şu anda komşularımız da buradalar.
Evet.
Onlar da bağlarını buduyorlar.
Aa, bir arkadaş daha geldi gidiyor.
Budadıktan sonra onlar da ilaçlama yapacak. Şu anda başka komşumuz da geldi.
Şu Süleyman abi, koca bıyık Süleyman diyorlar.
Koca Bıyık Süleyman abimiz, Ramazan abimiz, Turan komşumuz.
O da buraya bakıyor. Bütün komşular bahçelerde şu anda.
Evet.
Onlara da vakit buldukça gideceğiz, ziyaret edeceğiz.
Hemen şimdi çaya çağırdılar. Mesela beraber çay içtik.
Ama orada çekim yapmadık.
Evet.
Çok kısa süreli kaldık zaten.
Şu Barış'ı bekliyorum oradan şey yapsın diye. Bu arada şunları yapayım.
Evet. Barış,
Acaba çok mu atıyorum? Çünkü hani çok atılmasında bir sakınca yok ama ilacımız yeterli gelir mi?
yo çok atmıyorsun. Çok normal. Yo, ilacımız yeterli. 3 kilo aldık. Ölçüye göre, yani bahçeye göre aldık onu Kenan Bey'le.
Bu kabukların içerisine iyice işlemesi gerekiyor ki aslında soysaydık iyiydi ama tabii vakit yok öyle çok da soyacak kadar.
Bu kabukları da soyabilirdik biliyor musun? Evet. Yani şu ilaçlamayı da bitirmemiz lazım.
Şurayı, şunlar canlıydı.
Soyabilirdik esasında.
Ben bunları biliyorum ama şurada birkaç tanesi canlı mı değil mi?
Ya ama baksana patlatmış yani.
Bu patlamış ama şunlarda patlamayanlar var Halil Bey ya.
Olsun, yapalım biz.
Şu herhalde kuru şunların ikisi ama şunlar bak yine de iyi.
Hafize, ben de şu gübreyi biraz saçayım. Bir de
Sen gübreyi mi yapacaksın yoksa
yo, hava güzelken çapaya devam edeyim.
yani çapa makinesini çalıştırsan daha iyi olabilir.
Evet, aynen. Aynen, aynen. Doğru.
Eğer kendini iyi hissediyorsan.
Yo, gayet iyiyim ya, çok şükür. Şurada hindi gübrelerim vardı. Bunları da dağıtabilirim. Kenan Bey'den aldım. Çok da kuvvetli bir gübre. Evet. Devam edelim faaliyetlerimize. Bütün herkes baharın gelişiyle tarlalarına geldi, bahçelerine geldi. Yaz hazırlığı devam ediyor.
Şöyle hep sırayla gideyim ki diyorum.
Evet.
Şey yapmayayım yani.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Hadi teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bizim için akşam oldu. Artık kapatmak istiyoruz çünkü çok yorulduk bugün gerçekten. Halil Bey bugün çapa yaptı. İnşallah hastalanmaz, boynu ağrımaz.
Yok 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 yok. Göster bize.
Sonra komşumuza gittim, muhabbet ettik. Yine komşularımızla bayağı bir iyiydik bugün. Bir çay içtik, bir işte kahve içtik. Böyle bayağı bir iyiydi. Burası yoğundu bugün.
Komşumuzun arızaları vardı. Ona gittik. Borularında. Biraz onlarla uğraştık da yarına kaldı.
Borularda mı arıza vardı? Ha.
Akşam oldu artık.
Evet, evet.
Elektrik arızası.
İşte öyle yani artık <laughs> akşam oldu, biz evimize gireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.